Sinan Oğan Cumhur İttifakı ile ilgili eleştirilerini ortaya koyarken çok da soyut gerekçeler ortaya koyamadı. Hüdapar kolaycılığına ve konforuna kaçtı. Biz oradan şunu anladık ki Sinan Oğan aslında evet kodları gereği Cumhur İttifakı'na yakın. Çünkü Hüdapar kolaycılığı ve konfor alanı sadece seçim dönemlerinde atılacak slogandan ibaret. Türkiye'de aklı başında sağduyulu hiç kimse HDP'nin yakın ve güncel tehdidiyle Hüdapar'ın ortaya koyduğu yakın ve güncel tehdidin bir olmadığını çok iyi biliyordu. Yani her ne kadar işte o aynı bu aynı bunun önemi yok. Masaya koyduğunuzda hangisi yakın, hangisi güncel bir tehdit, hangisi yakın ve güncel olmayan bir tehdit. Yani Anadolu'da da bu söylemler, Millet İttifakı buna çok sarıldı. Anadolu dedi ki ya ciddiye bile almadı. Ya Hüdapar
Ciddiye ama şu an statlarda mecliste Hizbullah istemiyoruz sloganları atılıyor Serkancığım.
ya o seçim, tabii o mecliste bunu istemiyoruz.
Ki haklı insanlar.
Statlarda bu atılan sloganların da seçime yönelik bir algı operasyonu olduğunu da herkes farkında.
Yok ya, herkeste rahatsızlık var Serkancığım.
Şimdi ya rahatsızlık.
Yani Hizbullah. Yani meclise ben hani onda hemfikirsin değil mi?
Ya bak Hüdapar'dan rahatsız.
PKK meclise girdi.
Hocam
FETÖ meclise girdi. Hizbullah meclise girdi.
başka bir şey anlatıyorum hocam.
Ha, tamam yani.
Burada Hüdapar'dan rahatsız diyen adamların gidip HDP'nin tahakküm kurduğu yere oy veriyor olması her taraftan samimiyetsizlik akıyor. Dertleri Hüdapar falan değil yani. Buradaki HDP gerçeğine karşı milliyetçi seçmende bir çözülme oluşturma çabası. Milliyetçi seçmen şuurlu seçmendir. Öfkesiyle hareket etmez. Benim denklemime bakar. Hangisi yakın, hangisi güncel tehdit oluştur. Yani Hüdapar'ı eleştirip gidip sen Kılıçdaroğlu'na 10 kat, buraya da 5 kat söylüyorsan derim ki adamlar ne kadar samimi. Ama öyle ki sen Hüdapar şöyle böyle, ondan sonra gel böyle hareketler falan. Ya orada şey yok, HDP yok falan. Bu samimiyetsizlik paçalarından akıyor. O yüzden ciddiye de almıyor kimse bunları. Sinan Oğan'ın dolayısıyla Hüdapar'la HDP kıyaslaması yaptığında Cumhur İttifakı'na hangi gerekçelerle şerh koyup gidip Kılıçdaroğlu'nu destekleyebilir bir Türk milliyetçisi? Kılıçdaroğlu neresinden tutacaksınız ya? Tutulabilecek bir dalı var mı? Seçim öncesi Demirtaş Kavala, seçim bitti, vatanını seven benimle yürüsün. Seçimden önce Kavala'yı Demirtaş'ı seven benimle yürüsün diyordum. Üçüncü tura kalsak o tevhid bayrağı eline alıp sokaklara dökülecek. Ya bunlar şey değil, ironi yapıyoruz ya, gerçek. Cidden yapar bunu. Yaptığını da görüyoruz işte. Ve bu noktada diyor ki Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu ele geçirdi. İstikrardan yana oy kullanacağız. Çok net, çok net. Bakınız. Şimdi diyorlar ki ya bu üçüncü ittifakın adayları Ümit Özdağ, Sinan Oğan, Muharrem İnce, her biri için geçerli bu. Ya iki tarafı da eleştiriyordunuz. Bu taraf için bunu, bunu, bunu demiştiniz. Şimdi ne oldu? Ya siyasetin bu gerçeği. Adam diyor ki ben bu eleştirilerle size bir üçüncü yol açtım. Bana teveccüh göstermediniz. Benim de teveccüh gösteren şu kadar bir bana oy vermiş insan kitlesi var. Bu insanlar benim lafımla gidip oy verir vermez. Onu da bilmiyorum. Ama siyasette iddia işidir. Bunu da açıktan söyleyemez. Onlara hakim olduğun gibi bir algı oluşturman lazım. Üçüncü yol sorumluluktan kaçamaz. Ben tarafsız kaldım, ortada duracağım diyemez. İlla ki öncelikler ve ilkeler noktasında evet diyecek. Ben Cumhur İttifakı'nı şu konularda eleştirmiştim. Millet İttifakı'nı bu konularda eleştirmiştim. Ama gelinen noktada Millet İttifakı'nı eleştirdiğim konular daha da benim için kırmızı çizgi teşkil ettiği için Tercihimizi Sayın Erdoğan'dan, Cumhur İttifakı'ndan yana kullanıyoruz. Böyle diyen birine sen böyle demiştin ama Ümit Hoca. Ümit Hoca diyor ki evet dedim, hala diyorum. Ama gelinen nokta itibariyle ortada bir gerçeklik var ve bir tercih yapmamız lazım. Bu tercihin de gerekçelerini ortaya koyuyorum. Doğru mu? Bu kişiyi ilkesiz yapmaz, dün söylediğini bugün inkar eder hale getirmez. Adam iddiasıyla çıkmış ortaya, demiş ki ben bu gerekçelerle üçüncü yolum. Oy vermedin. Oy vermeyenler şimdi diyor ki ikinci turda niye bana oy vermedin? Niye vermediğini o seçmen grubu üzerinden söylüyorum. Sinan Oğan açıklamasını ne yaparsa yapsın, ben çok net Millet İttifakı'nı da destekliyor olsaydı o seçmen grubunun %55-60'lık kısmını zaten gidip Cumhur İttifakı'na oy vereceğini burada söyledim. Niçin? Bakın Sinan Oğan oylarının ağırlığını Cumhur İttifakı'ndan almıyor olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Babala TV'de Sinan Oğan'a o kadar güllük gülistanlık bir bahar ortamı temin edilir miydi? Sinan Oğan Babala TV'de çok konforlu bir ortamda önceden hazırlanmış sorularla PR'ını yaptı ve çıktı. Niçin? Cumhur İttifakı'ndan oy alacağı bilindiği için. Peki Muharrem İnce'ye niye Babala TV'de bir cehennem hazırlandı? Değil mi? Salona FETÖ'yle irtibat iltisaklı kişiler dolduruldu. Muharrem İnce'nin bam teline basıldı. Agresif davranması sağlandı. Oysa ki Muharrem İnce aslan gibi dimdik durdu orada.
Kemal Bey de çıktı şimdi Babala TV'ye.
Ona da şimdi bahar gibi ortam hazırlandı. 500 tane CHP'nin önünde güya şey yapıyor. Gençlerle buluştu Kılıçdaroğlu. Bahsettiğim Babala TV, yani bunu şey için söylemiyorum, küçümsemek için söylemiyorum. Çocuk öyle bir platformu oluşturmuş, etki alanı da oluşturmuş. Sen oluştursaydın arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Ama buradaki gerçeği hakikatte konuşacağız. Babala TV kimi parlatmak istiyorsa ona göre bir ortam, ona göre bir konuk profili oluşturuyor. Şimdi muhtemelen Kemal Bey için de aynı profil oluşturuldu. Yani Kemal Bey'e şu soruldu. PKK ile ilgili çok sert eleştiriler var. Siz PKK ile işbirliği mi yapıyorsunuz? O da böyle diyor. Hayır, Kandil'i yerle yeksan edeceğim. Salona alkış kıyamet. Ama Anadolu'daki adam şunu diyor. Ya Kemal Bey bırak bu işleri diyor. Bir kere PKK'yı doğru tanımla diyor. PKK Kandil'den ibaret değil. HDP ile işbirliği yapıp Kandil'i yerle yeksan edeceğim demenin hiçbir anlamı yok.